Niye mesela İstanbul'da asgari ücret farklı, Anadolu'da farklı değil?
Ben hep onu söylüyorum. En büyük hata var. Hani İstanbul'da bölgesel asgari ücret olması lazım. Yani her şey farklı çünkü. Otopark fiyatları farklı, ev kiraları farklı. Niye asgari ücret aynı? Evet, İstanbul'daki asgari ücret daha farklı olması, daha yüksek olması lazım büyük şehirlerdekilerin.
Bu ne kazandırır Türkiye'ye?
Bu ne kazandırır? Türkiye'ye değil de insanlara kazandırır. İnsanlar en azından burada bu kadar zorlanırken bir tık daha az zorlanmasını sağlar. Bu şekilde çok zorlanıyorlar çünkü. Bir azından böyle bir şey
Tamam, bu işçiler tarafından ama sanayici o zaman yatırımını da değiştirir mi?
değiştirir, daha iyi gider. Burada hayat pahalı diye fabrikalarını İstanbul dışındaki başka şehirlere koyar yani. Daha güzel olur bence. Teşvik olur bir şekilde yani. Adam dur İstanbul'da iş yapacağım ama Konya'da fabrika kurayım der. Çünkü buradaki asgari ücret 50 lira, 50 bin lira vermeyeyim der. 20 bin liraya Konya'da vereyim der. O da daha iyi olur ama şu an bir sürü şey İstanbul'a yüklendi, çevresine yüklendi. Bu da yanlış bir şey yani. Bence bunlar hep stratejik yapılacak şeyler, yapılması lazım yani. Ben fabrikayı Sakarya'da değil de Konya'da kurayım demeli sanayici bundan dolayı. Bu da çok büyük oradaki işsizliği de azaltır.
İstihdamı artırır orada diyorsunuz.
Tabii.
İstanbul'daki yoğunluğu da azaltır.
Yoğunluğu, hem buradaki yoğunluğu azaltır hem oradaki istihdamı arttırır.